Şunu söyleyebiliriz. Bir ikinci dereceden denklemle karşılaştığımız zaman eğer köklerin olup olmadığını anlamak istiyorsak diskriminantına bakmalıyız. Diskriminantı b kare eksi dört a c şeklinde ortaya çıkıyordu. Diskriminantını bulduktan sonra üç olası durum söz konusu olabilir bizim için ki şu ana kadar daha önce yaptığımız sorularda hep diskriminantımız sıfırdan büyük çıkmıştı. Eğer diskriminant sıfırdan büyük çıkıyorsa iki tane reel kök vardır. Reel kök. Eğer diskriminantımız sıfıra eşit olursa ki bağıntımızın da doğal bir sonucudur bu. Eğer bağıntıları hatırlarsak x bir ve x ikiyi şöyle buluyorduk. x bir eşittir eksi b eksi kök diskriminant bölü iki a. x ikimiz de yine eksi b artı karekök diskriminant bölü iki a şeklinde ortaya çıkıyordu. Eğer diskriminantımız sıfır çıkarsa burası gider sıfır, burası da gider. Köklerimizin ikisi de eksi b bölü iki a olur. Yani diskriminantımız sıfırsa aslında bir tane reel kök ortaya çıkar. İkisi aynı çıkar. Yani bunlardan, formüllerden elde ettiğimiz sayılar birbirinin aynısı olur. Ki biz buna çakışık kökler durumu diyoruz. Katlı kök de denilebilir. Yani sanki iki ayrı kök varmış ama onların ikisi de aynıymış gibi düşünülür. Böyle kabul edilir. Bir tane kök vardır ama gerçekten. Eğer diskriminantımız sıfırdan küçükse bu durumda da reel kök yoktur. Yani kökler karmaşık sayıdır. Ama şu aşamada karmaşık kökleri ele almayacağız. İlerleyen aşamalarda yani bu diskriminantın sıfırdan küçük olması durumu için nasıl çözüleceği, o karmaşık sayıların nasıl bulunacağı ayrıca ele alınacak. Ama şu aşamada biz eğer diskriminant sıfırdan küçükse köklerin olmadığını, reel kökün olmadığını söyleyip orada bırakacağız soruyu. Şimdi örnek üzerinden bakalım. Şöyle denilmiş, denkleminin çözüm kümesi bir elemanlıdır. Buna göre P değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada gördüğümüz denklem ikinci dereceden bir denklem ama bunun çözüm kümesi bir elemanlıymış. Yani çözüm kümesinde sadece bir tane eleman varmış. O halde biz bunu şöyle değerlendirmeliyiz. Normal işlemler yapıldığında, tabii şu an çözemiyoruz P'yi bilmediğimiz için. Normal işlemler yapılıp çözüldüğünde iki tane kök bulunmalı, bulunul, çıkması gerekir. İki kök çıkmalı. x bir ve x iki gibi. Şimdi çözüm kümesinde bir tane eleman olduğuna göre bu ikisi birbirinin aynısı olmalı. Yani birinden üç çıktıysa diğerinden de üç çıkmalı ki biz çözüm kümesine sadece üçü yazabilelim. Yani bir tane elemanlı olsun. Eğer iki ayrı kök bulabiliyor olursak çözüm kümesi iki elemanlı olur. Veya çözüm bulamıyorsak çözüm kümesinde hiç eleman olmaz. Yani boş küme olur. Bir tane eleman olması çözüm kümesinde köklerin aynı olduğunu gösteriyor. Bu kökler çakışık demektir.
Ki bunun için de diskriminantın sıfır olması gerekiyor. Bizim denklemimiz için diskriminant sıfır olmalıdır. Şimdi diskriminantı sıfıra eşitleyerek buradaki p sayısı hesaplanabilir. Tabi diskriminant için bize A, B, C sayıları lazımdı. Önce onları yazalım. X karenin katsayısına A diyorduk. Buradaki A sayısı bir olacak. X'in katsayısına B diyorduk. B sayımız dört olacak. Sabit sayımıza C diyorduk. Bizim C'miz bu durumda P eksi bire eşit olacak. Şimdi hemen şunu yazabiliriz. Bizim diskriminantımız yani B kare eksi dört A C'miz sıfıra eşit olmalı. Diskriminantın sıfır olacağını biliyoruz. Şimdi hesaplamasını yapalım. B dediğimiz sayı dörttü. dördün karesi eksi dört çarpı A sayısı bir. C sayısı ise P eksi birdi. Eşittir sıfır olacak. Şimdi devam edelim işlemlerimize. dördün karesini alırız. on altı yapar. Şurası dört yapacak. dört çarpı bir dört. Bunu içeriye doğru dağıtalım. Yani şu bire bakmaya gerek yok. Çarpımsal bir etkisi olmayacak. İçeriye doğru dağıtalım. Yalnız eksi dördü dağıtıyorum. Eksi dördü içeriye doğru dağıtıyorum. Eksi dört çarpı p. Eksi dört p. Eksi dört çarpı eksi bir. O da artı dörde eşit olacak. Eşittir sıfır. Şöyle sağ taraftan devam edelim. Burada on altı ile dördü toplarsak yirmi yapacak. yirmi eksi dört p eşittir sıfır. Buradaki eksi dört p'yi de karşıya yollayabiliriz. Sol tarafta yirmi kalacak. Eşittir. Eksi dört p karşıya gidince artı dört p'ye eşit olacak. Burada da her iki tarafı dörde bölebiliriz. Şöyle. Buradaki dörtler sadeleşecek. yirmiyi dörde bölersek sonucumuz beş olur. Yani bizim P sayımız, aradığımız P sayısı beş olmak zorundadır. Şöyle denilmiş. İkinci dereceden bir denklem veriliyor. Sonra da şöyle demiş. Denkleminin reel kökü olmadığına göre A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi reel kökü olmayacaksa, bir ikinci dereceden denklemin reel kökü olmayacaksa diskriminantı sıfırdan küçük olmalı. Diskriminantını bulacağız. Sıfırdan küçük yapacak şekilde tam sayı değerlerini bulmaya çalışacağız. Tabi diskriminantını bulacaksak önce A, B, C sayılarını bulmalıyız. A sayısı x karenin katsayısı oluyordu. Yani bizim A dediğimiz sayı iki olacak. B dediğimiz sayı x'in katsayısıydı. B dediğimiz ifade eksi A olur bu soru içerisinde.
C dediğimiz şey ise on sekize eşit olur. Şimdi diskriminantı hesaplayalım. Diskriminant dediğimiz şey b kare eksi dört a c idi. Tabi çarpımlar bunların sıfırdan küçük olacakmış. Şimdi b dediğimiz şey a'ya eşitmiş. Eksi a'ya. Onun karesini alacağız. Tabi şu a ile buradaki a birbirine karıştırılmamalı. Bu fikirsel olarak a, yani bizim formülümüzdeki e, belli bir konumu ifade eden a. Buradaki ise bir sayısal değer. Onu yerine yazıp hesaplamaya çalışacağız. Eksi a'yı yazıyorum. Bunun karesi eksi dört çarpı a dediğimiz şey buradaki iki sayısıydı. Çarpı c dediğimiz şey ise on sekizdi. Bunun sıfırdan küçük olması gerekiyor. Şimdi eksi a'nın karesini alırsak çift kuvvet aldığımız için pozitif olacak. A kare olur. Şuradaki ifadeleri çarpabiliriz. dört çarpı iki sekiz yapar. sekiz ile on sekizi çarpacağız. Şöyle yazayım. Daha sonra çarparız. Küçüktür sıfır. Şöyle sağ taraftan devam edebiliriz. Sağ yukarıdan devam edelim. Sol tarafta a kare var. Eksi. Şimdi sekiz ile on sekizi çarpıyorum. sekiz ile onu çarparsak seksen yapar. sekiz ile sekizi çarparsak altmış dört. altmış dört artı seksen yüz kırk dört olacak. Yani eksi yüz kırk dört. Küçük sıfır şeklinde olacak. Şimdi devam edelim. Tekrar bakayım. seksen, altmış dört. Evet, yüz kırk dört. Şimdi buradaki yüz kırk dördü sağ tarafa aktarabiliriz. Bu durumda da a kare küçüktür yüz kırk dört olacak. Şimdi eşitsizliklerde karekök alınamaz. Yani biz şunu yapamayız. Sağ tarafın karekökü, sol tarafın karekökü şeklinde bir kök alma işlemi yapama, yapamayız. Böyle hareket etmemeliyiz. Temel prensibimiz şu olmalı. Biz karesi yüz kırk dörtten küçük olan tam sayılar arıyoruz. Bizden tam sayılar istendiği için o tam sayıları bulabiliriz. Karesi yüz kırk dörtten küçük olan tam sayıları arıyoruz. Şimdi bir kere on iki olsa on ikinin karesi yüz kırk dört yapıyor. O halde on bir olabilir. on birin karesi yüz yirmi bir yapar. Bizim A sayılarımız on birden geriye doğru ilerleyecek. on bir olabilir, on olabilir, dokuz olabilir, işte iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir. sıfırın karesi sıfır olacak. Yine yüz kırk dörtten küçük. Ama bunların negatifleri de olabilir. Çünkü karesini alınca yine yüz kırk dörtten küçük olacak. Yani eksi on bir de olabilir, eksi on olabilir, eksi dokuz olabilir, eksi iki olabilir, eksi bir olabilir. Toplam on bir tane pozitif, on bir tane negatif, yirmi iki, bir de sıfır var. yirmi üç tane tam sayı değeri olabilir. Bizden istenen kaç farklı tam sayı değeri olduğuydu. Bu da on bir burada pozitif, on bir burada negatif, bir de sıfır, yirmi üç olacak. Şöyle yazalım onu da.
Adedi, tam sayı adedi on bir tane pozitif, on bir tane negatif, bir tane de sıfır var. yirmi iki, yirmi üç olacak. Yani toplamda yirmi üç tane tam sayı değeri alabilir. Bunlardan herhangi birisini aldığı zaman diskriminant sıfırdan küçük olacağı için reel kök olmayacak. Şöyle denilmiş, ifadesini tam kare yapan A değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Burada tam kare ifadesini kullanıyor. Biz daha sonra ele alacağız. Çarpanları ayırma konularını, ne olduğunu, ne anlama geldiğini. Ama kısaca şunu söyleyebiliriz. Tam kare dediğimiz şey bir şeyin karesi demektir. Yani bir şeyin, diyelim ki şöyle büyük A yazıyorum. A sayısının tam kare olması demek, A sayısının herhangi bir sayının karesi olması demektir. Eğer A sayısı şöyle herhangi bir sayının karesi şeklinde yazılabiliyorsa biz buna tam kare diyoruz. Mesela yirmi beş sayısı tam karedir. Çünkü beşin karesidir. on altı tam karedir çünkü dördün karesidir. Ama on beş tam kare değildir. Çünkü herhangi bir şeyin karesi olamıyor. Herhangi bir tam sayının karesi olamıyor. Biz de buradaki tam kareyi herhangi bir ifadenin karesi olma şeklinde düşüneceğiz. Bunun anlamı şudur. Burası herhangi bir şeyin karesi ise x'li bir şeyin karesi olmalı. Yani şöyle olabilir. X artı üçün karesi olabilir. Eğer bu yapıdaysa ikinci dereceden herhangi bir denklem, biz ona tam kare diyoruz. Bunun anlamı şudur. Eğer x artı üçün karesi gibi bir ifadeyle karşılaşırsak ve bunun çözüm kümesini bulmaya çalışıyorsak şöyle bir durumla karşılaşırız. Bir şeyin karesi demek onun kendisiyle çarpılması demektir. Yani orası aslında x artı üç çarpı x artı üç demektir. Eşittir sıfır şeklinde olur. Şimdi ayrı ayrı sıfıra eşitlersek x artı üç eşittir sıfır, diğeri x artı üç eşittir sıfır. Birincisinden x eşittir eksi üç çıkar, ikincisinden yine x eşittir eksi üç çıkar. Yani kökler birbirinin aynısı olur. Eğer denklem tam kare ise kökler birbirinin aynısı olur. Bu da diskriminantın sıfır olmasını gerektirir. Başka bir deyişle özetle şunu söyleyebiliriz. Bu ifade tam kare ise burada da sadece bir tane kök vardır. Yani kökler çakışıktır. Bu da diskriminantın sıfır olmasıyla mümkündür. Siliyorum bunu. Tam kare olduğu için diskriminant sıfır olacak. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi buradaki A sayısını bulmaya çalışacağız. Öncelikle şu A, B, C sayılarını bulmaya çalışacağız. X karenin katsayısı A oluyordu. Diskriminant kullanacağımıza göre bunları bulmalıyız. A sayısı bir olur. B dediğimiz şey x'in katsayısı olur. X'in katsayısı şurası. Bayağı uzunca bir katsayısı var. B sayısı. B dediğimiz kısım eksi iki parantezinde A artı iki olacak. C dediğimiz şey biraz küçülteceğim. Burada C dediğimiz şey de şu kısım olacak. Eksi A artı iki olur.
Şimdi bağıntımızı uygulayacağız. Diskriminantı sıfıra eşitleyeceğiz. Diskriminant dediğimiz şey b kare eksi dört a c idi. Eşittir sıfır. Şimdi b dediğimiz sayı burası ama burayı düzenleyelim, böyle parantezli kalmasın. Eksi ikiyi şöyle dağıtalım içeriye. Bizim b sayımız eksi iki a eksi dört olacak. Bu eksiyi de açalım. C dediğimiz sayı da eksi a eksi iki olacak. Şimdi b dediğimiz şey burası. Eksi iki a eksi dört. Bunun karesi eksi dört çarpı a dediğimiz şey birdi zaten. Çarpı c dediğimiz şey de şurası. Eksi a eksi iki eşittir sıfır. Şimdi eksi iki a eksi dördün karesini alacağız. Tabii kare alma işlemini de daha sonra ele alacağız ama kısaca şunu söyleyebiliriz. Böyle parantezli bir ifadenin karesi alınacaksa önce birincinin karesi alınmalı. Yani eksi iki a'nın. Eksi iki a'nın karesi dört a kare yapar. Sonra ikincinin karesi alınır. Eksi dördün karesi da on altı yapar. Sonra da ikisinin çarpımının iki katı alınır. Ki biz bunu ilerleyen konularda ele alacağız. Yani bir şeyin karesini alma işlemini. Eksi iki a ile eksi dördü çarpıyorum. sekiz a yapıyor. Bunun da iki katını alacağız. on altı a yapacak. Yani eksi iki a eksi dört ile çarptım. Artı sekiz a oldu. iki katını aldım, on altı a. Buradaki eksi dördü dağıtacağız içeriye. Şöyle dağıtalım. Buradaki ifade de şuna dönüşecek. Ee, eksi dört eksi a ile çarpıyorum. Artı dört a. Eksi dört eksi iki ile çarpıyorum. Bu da artı sekize eşit oluyor. Eşittir sıfır. Şimdi düzenleyelim. dört a kare. Burada, burada on altı a var. dört a da şurada. yirmi a. on altı artı sekiz burası da yirmi dört. Eşittir sıfır. Şimdi bu denklemi çözmeye çalışacağız ki bu da ikinci dereceden bir denklem. Şöyle yukarıya alacağım ama aynı zamanda şunu da yapabiliriz. Bunların hepsi dördün katı. dörde bölerek alalım. Şunların hepsini dörde bölelim. Eğer bütün sayılar aynı sayıya bölünürse sonuç değişmiyordu. Aynı sayıya bölebiliyorduk. Buradaki dörtler sadeleşecek. Birincisi a kare olacak. İkincisi yirmi dörde bölünürse beş olur. beş a. Diğeri yirmi dört dörde bölünürse altı olacak. altı kere dört yirmi dört olur. altı eşittir sıfır şeklinde olacak. Şimdi karşımıza ikinci dereceden bir denklem var. Bunu çözmeye çalışmalıyız. İstersek diskriminant formülünü uygulayabiliriz ama bu çarpanlarına Ayrılabiliyor mu diye bakmak lazım önce. A kareyi çarpanlarına ayırırsak A A diye ayrılır. altıyı çarpanlarına ayırırsak iki çarpı üç diye ayırabiliriz. Çapraz çarpıp topladığımız zaman beşi veriyor. Demek ki doğru şekilde çarpanlarına ayırmış olduk. Burada bizim çarpanlarımız A artı iki, diğer çarpanımız A artı üç eşittir sıfır şeklinde olacak. Ayrı ayrı sıfır eşitliyorum. A artı iki eşittir sıfır, A artı üç eşittir sıfır. Buradan da A sayısı eksi iki olabilir ve A sayısı eksi üç olabilir. A'nın alabileceği değerler eksi iki ve eksi üç. Bu değerleri aldığı zaman ifademiz tam kareye dönüşüyormuş. Yani sadece bir tane kökü oluyormuş. Bizden istenen şey bu değerlerin toplamı. Toplayalım. Bunların toplamı eksi iki artı eksi üçten eksi beş olacak. Yani A'nın alabileceği değerlerin toplamı eksi beş olur.